Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Antalyaspor ile Gaziantep karşı karşıya geliyor. 21 puanla 15. sırada yer alan Antalyaspor son maçında Trabzonspor'a 2-0 kaybetmişti. İç sahada kazanıp moral bulmak isteyen Antalyaspor düşme potasındaki Giresunspor ile aynı puana sahip. Gaziantep ise 25 puanla 9. sırada yer alıyor ve son iki maçını da kazanmayı bildiler. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu geçmesini bekliyorum. İki takım arasındaki son maçı Gaziantep 5-2 kazanmıştı. Yine gollü bir maç olur. 2, 5 üst 1.65 19.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.